Şimdi üç boyutlu öğretmen dolabını çizeceğiz. Yüksekliğimiz yüz seksen, genişliğimiz seksen beş, derinliğimiz
Okulumuz otuz dönüm arazi üzerine kurulu. Mobilya, metal, makine, motor, elektrik, elektronik, ulaştırma ve lojistik alanlarında bölümlere, bölümler mevcut. Bu alanlarda ders veriliyor. Özellikle mobilya alanında okulumuzda ciddi çalışmalar mevcut. Milli Eğitim Bakanlığımıza iki bin yirmi iki yılında iki bin beş yüz adet masa tablası, yaklaşık sekiz yüz adet öğretmen öğrenci dolabı buradan tırlarla bakanlığımızın planladığı illere gönderilmekte. Bu Diyarbakır için büyük bir çalışma. Bu çalışmanın sonucunda tabii ki öğretmen ve öğrencilerimiz, dört öğretmen ve elli beş öğrencimizle biz bu üretimi gerçekleştirmekteyiz. Bu anlamda öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz sadece seksen bir il değil, ilimizde de bu faaliyetleri yürütmekte. İlimizde yaklaşık kırk beş köy okuluna kütüphane, öğretmenler odası ve benzeri donatım, mobilya ihtiyaçları buradan karşılandı. Kayapınar Belediyesi'nin e, okullarımıza kurduğu dokuz adet Z kütüphane e, üretimi burada yapıldı. E, tabii burası bir döner sermaye merkezi aslında. E, döner sermayede öğrencilerimiz hem bu üretimi yaparken öğretmen ve öğrencilerimiz ayrıca kazanç da sağlıyorlar. Hem öğretmenlerimiz hem de öğrencilerimiz harçlık elde ediyorlar. E, bu da hem ailelere bir ekonomik katkı sağlıyor hem öğrencilerimize bir ekonomik katkı sağlıyor. Bu noktada biz buradaki okul yöneticilerimize, öğretmenlerimize ve öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Okulumuz döner sermaye kapsamında iki bin yirmi bir yılında yaklaşık bir milyon iki yüz elli bin ciro yapmış.
iki bin yirmi iki yılında bu sayı iki katına neredeyse artarak iki milyon dört yüz bin gibi bir rakama ulaşmıştır. Bu da şunu gösteriyor, üretimi her yıl arttırarak gidiyoruz. Bu üretimin artması aslında ülkemiz açısından da büyük bir önem arz etmekte. Bütün meslek liselerimizde bu artışın olması demek hem istihdamın artması, hem öğrencilerimizin daha çok kazanç elde etmesi, hem de ülke ekonomimize büyük bir katkı sağlamaktadır. Öğrencilerimiz burada yapılan her üretimde, e, onlara harçlık adı altında kazanç sağlanıyor. Üretim ne kadar artarsa onların alacağı harçlık da bu oranda artmış olacaktır. Dolayısıyla öğrencilerimiz de o harçlıklarından ötürü daha çok çalışarak daha çok kazanç elde etmek için mücadele ediyorlar.
Burada biz döner sermaye faaliyetleri yürütmekteyiz. Ee, bakanlığımızın e, sekiz yüz adet öğrenci öğretmen dolabı var. Ee, onların üretimi şu an e, öğrencilerin montajlarını gerçekleştirmektedirler. Ee, makine ve teçhizat olarak e, bölümümüz buna elverişlidir. Ee, bizim burada e, yaptığımız iş ve faaliyetleri çocuklar direkt e, yaparak, yaşayarak en etkili öğrenme şekli de budur biliyorsunuz. E, kendileri burada işi yaparken direkt uyguladığı için mesleğine yönelik kalifiyeli eleman olarak piyasa biz hazırlamak istiyoruz. Ee, öğrencilerimiz de gerçekten bir gayret gösteriyorlar. Burada çalıştıkları zaman e, kendilerine ve ailelerine maddi imkan e, da sağlıyorlar. dört öğretmen, e, elli beş öğrenciyle biz bu faaliyetleri yürütmekteyiz. Şimdi biz geçen sene mezun ettiğimiz öğrencilere baktığımızda e, yarısına yakını e, gerçekten iş sahasında şu an çalışıyorlar. Yani burada çıkan öğrencimiz şu an e, başka bir firmada grafiker olarak çalışabiliyor. Üç boyutlu tasarım yapıyor. E, hayal ve hedeflerimizden bir tanesi de bölgenin en iyi okullarından biri olmaktır.
Ver o kapağı. Hemen getir. Git oradan getir kapağı. Üç kişi boşta duruyor.
Bölümü yani önünde Geleceğe dair planlarım olduğu için, misal e, gelecekte bana katkı sağlayacağı için bu bölümü seçtim. Şu an dolapların kapaklarını e, takma, öğretmen dolabı yapma, Z kütüphanesi, dolaplar yapıyoruz. Hocalarımın katkısı bana var. Misal bir dolabın kapağını takmayı biz bilmiyorduk önceden. Onlar bize gösterdi, biz öğrenmiş olduk yani sonuçta. Sermaye öğrencilerimiz var. Buraya gelip çalışıyorlar. Belirli bir miktarda işe göre bir miktar para alıyorlar. Onların da bize katkısı var. Bizim de onlara katkımız oluyor. Ailemize de katkılarımız oluyor bu miktarlarda falan. Buradan sonra misal eğer üniversite sınavını kazanırsam iç mimarlık istiyorum. Oldu kazanamadım, bir atölye açma hedefim var. Yeni gelen öğrenciler bu bölümü tercih ederlerse bir dolap yapmayı, bir sıra masa yapmayı öğrenirler. Dolabın misal kırık bir noktası varsa ona ne yapmayı öğrenirler. Misal evde bir şey olduğu zaman ben yapabiliyorum. Bir, öğrendim. Burada öğrendiğim bilgileri oraya da taşıyabiliyorum. Annem babam misal dese şu dolap bozulmuş, ben ona katkıda sağlayabiliyorum.
Kullanmışsın. Ama içeriğinden bir şey yaptı.